Evet arkadaşlar, bugün canavar blopu öldüreceğiz. İlk önce dalgıç kıyafeti giymemiz lazım. Ha, giyemiyorum. Giysene. Ben ki buradan alayım. Ya bir dakika, oluyor. Şunları falan giyeyim ben. Tamam arkadaşlar, biz hazırız. O Arkadaşlar, galiba hem bloop var hem de deniz yılanı var. Abi, ne yapacağız? Neyse, ne yapıyor? Bana oyun bana başarım verdi. Canavar benim canımı azalttı. Oyun bana başarım verdi. Ne başarımı bilmiyorum. Galiba yeni bir tane deniz yılanına yakalanma başarımı vardı galiba. Ha, Bloop yine geldi. Abi. Abi sen yapma ya. Orada arkadaşlar oyunda gerçeklik şeyi de var bakın. Canımız azalıyor hatırlayınca. Hop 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 rat ta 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 ta. Rat ta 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 ta. Lan. Lan oğlum. Çocuğu girdi. Abi özür dilerim, ben iyisi kaçayım ha. Oğlum altında bir şey mi var lan? Abi. Abi özür dilerim ya. Özür dileyeceğimi düşünüyorsan. Yanılıyorsun. Al sana al sana al sana. Rat ta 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 ta. Rat ta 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 ta. Dinle dinle. Aa, abi özür dilerim ya. Ha, burada da bloop var. Köşeye sıkıştık. Lan bu çok hayvan duruyor. Ben en iyisi kaçayım. Koş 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 koş. Lan lan. Arkadaşlar ne oluyor? Baskın yaptılar. Lan, lan, lan.
Kaçıyor. Kaçma. Ay, öldü. Yeni canavarlar gelecek. Yanlış bilmiyorsam deniz yılanı şu adada doğuyor. Adam da zaten oraya kadar gelmiş. Nasıl ölmüş? Abi bir dakika ya. Bizim şimdi ihtiyacımız olan şey. Abi sadece bloop mu geldi? Biz bloop'u rahmetli yaparız. Bu denizin altına girdi. Ee, kardeşi gelmiş. Kaç. Denizde canavarlarda eğer bir deniz canavarı varsa erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Lan beni gemiyi batıracak bu ayı. Burada az önce SCP bloop'u ayı dediğim için özür dilerim abi. Kardeşi de var zaten. Burada işte biz Titanic'te böyle duruyoruz. Onlar gemiyle. Lan, lan top var. Hani şey gibi oldu. Katil balinalar hani foklarla top oynuyorlar ya. Aynı öyle oldu. Gemi top, ay gemi fok balığı, bunlar da katil balina. Şimdi bu arada şu an eee, bu ikisi katil balinalardan daha güçlü. Neredeyse 10 misli ediyor bunlar. What? Saldırın. Abi erkekliğin %10'u e, erkekliğin %10'u denize atlamak. Da o kadar cesur bir erkek olur ki derken abi kaç kaç. Ha, ya neresi sus. Abi abi ee, tamam geri gel.
Tamam. Arkadaşlar ya. Ne uçuruyorsun gemiyi? Arkadaşlar, erkekliğin %10'u canavarların yüzünü atlamak. Bak hemen erkek duyunca hemen döndü. Al, al, ağzına gir diyor. Ne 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 ne. Abi, ne kadar büyüksün sen diyor. Sık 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 sık. Skibidi dop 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 yes yes. Bunun deniz canavarlarıyla Skibidi tuvaletin alakası yok ama ben yine de söylüyorum. Ve az önce bir tane daha canavar gördüm. Ha, ha, kardeşiymiş. Ama kardeşi daha bir fena. Çünkü kardeşler abilerinden daha yaramazdır. Aa, aa, neredesin? Neredesin? Aa, lan, oğlum o neden kaçıyor? Aa, kardeş, kardeşler abilerinden daha yaramazdır. O yüzden aa, ta, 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 al sana al sana al sana al sana al sana al sana. Ne kadar sivrisin. Burada arkadaşlar, bu daha önce oyunda vardı bu timsah. Timsah balığı mı? Öyle bir şey galiba. Yok, timsah balığı değil bu. Normal düz timsah. Normal düz. Normal düz timsah. Oğlum ben ne diyorum? Ne ara 9 ne ara 9 dakika oldu lan? Gibi Bob herhalde bizden korktu kaçtı diyeceğim de. Oğlum, Stanley'in üstüne atladığını düşünsene de.
Peki bölmüyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün SCP Bloop'u öldüremedik. O zaman bay bay. Sadece solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın ve bay bay.